Eskiden de çiçek hastasıydım. Yalnız ilk defa kapanmadan sonra yazın bizi ne beklediğini bilmediğimiz için
Bugünkü funk'ım. Şunların güzelliğine bak. Allah'ım ne kadar güzeller. Hepsi de kokulu kokulu. Bir dakika anne. <laughs> Çiğdem'e bir şey yolluyordum. Ay inanamıyorum saatlerdir.
herkes tuvalet kağıtları, yiyecekler alırken ben de çiçekçiye koşturdum. Çılgınlar gibi çiçek aldım. Hem de bir defa değil. Arkadaşlara yolladığım mesajları derleyip bir video yaptım.
De Dalyanlarımı falan yine iyisini yapayım. Bugünden sonra artık hava soğuyacakmış. Çiçekleri buraya koydum. <laughs> Az önce hepsini çekmiştim. Bakalım seninkiler nasıl gelişmiş inşallah koymadan. Bunlara bir şey yapmam lazım. Ay şu sevgiler çok güzel. En çok sevdiğim çiçek şu.
Bütün bir yaz bizi ne bekliyordu bilmiyorduk. Evde mi kapanacağız? Kapanırsak vakti değerlendirmek lazım, tatlandırmak lazım diye dolu dolu çiçek aldım ben de.
Vazoya koydum. Bakalım var mı inşallah. Şöyle çok güzel değil mi?
Bütün gün oturup korona haberlerini dinlemekten bunlara bakmaya karar verdim. Yalnız bir de şunu hesaplamadım. Bağımlı yapıyor. Baktıkça bakasın geliyor. Kokladıkça koklayasın geliyor. Sabah kalkıp, kalkıp bunu bir koklayınca güne çok daha değişik başlıyorsun.
Neyse. Önce bir suyumu içeyim. Ve sonuç bu. Böyle güzel oldu. Değil mi? Yani değdi. Şimdi buraya oturup keyifli keyifli pastamı yiyeceğim. Aşağıya da bahçeyi her yeri bir güzelce süpürdüm, yıkadım. İşte görüldüğü gibi yani azıcık güneş çıkıyor, sonra geri kayboluyor. Ben azıcık bir dinleneceğim şimdi yine. Hortumu tuttum. Şu aşağıya, ay, şu yola kadar aktı. Bütün evimi önce bir sildim, sonra bahçeyi, tek taşları. Şimdi kim kahve yapacak bana? Ah, bir kahve yapan olsa ne güzel olur şimdi burada otururken. Aşağıya inmeye üşeniyorum. O kadar yoruldum.
İndim ve yaptım kahvemi. Kimileri Red Bull'u kahveye tercih ediyor.
Yaptıklarının yanlış olduğunu göstermek gerekir diye düşünüyorum.
Asla düşünemem.
Red Bull mu dedin? Yemişim Red Bull'u. Yahu bu var ki Red Bull'a nasıl içilir, bakılır. Biraz dinleneyim. Yine işlerimi bitirdim. Penceremi sildim, merdiveni sildim. Annem de çekirdek getirdi bana. Sevdiğimi bildiği için. O da tuzsuz çıktı. Bakalım tadı nasıl? Akşen'den.
Tadalım bir. Benim hibiskuslarım açmış maşallah. Epeydir açmıyorlar. Bunlar 4-5 kardeşti. 6 kardeşti. Hala güneş var. Tekrar güneş çıktı ama çiçeklerim hep yere dökülüyor. Şuna bak ya. Her zaman onlar dökülürken üzülüyorum. Kahvem de bitti. Ah ah, bir kahve yapan olsa. Nerede o günler? Evet, ben de yeni öğreniyorum ya. Çokmuş. Şok oluyorum. Aralarında nane falan çıkmış. Ah, bu un kağıtlar ne diyerekten koparmaya başladı. Ah dedim, sen <laughs> ne yapıyorsun? Bahçeme girdin. Çiçeklere bakıyordu önce, sonra ah, burada un kağıt var diye ha şu ileridekilere. Ben seviyorum böyle elimi böyle üzerinden geçince mis gibi nane kokuyor.
Ve yine durmak, bitmek bilmeyen yağmur. Yağmur ormanlarına dönecek burası.
Yok yok. Çikolataları pek düşmem çikolatalara ben. Ama Türk kurabiyeleri var ya hani, çocukluğum belki Türkiye'de geçtiği içindir.
Ve sıradan bir yaz günü.
Onları severim. Yalnız çikolatalarla beni etkileyemezsin. <laughs> Kenarımda bir ay dursa hiç durmuyor ama ne yapalım? Bu defalık böyle idare edelim de bir dahasına gari.
Son 2 yıldır şanstan yazlar hep böyle yağışlı geçti. Her 2 güne bir yağmur.
Şu üzüm yapraklarına bak ya, minik minik. Of, sarma da yapamam. <laughs> O yüzden başkasını aldım. Şu aşağıda. Onun yaprakları.
Hem de birkaç tane birden gözüm döndü ama ilk olan Referent, sonra 2 tane Muscat Blue ve bir de sarı bir üzüm aldım.
Ablası çok güzel üzümlerim var ama üzümlerimde böyle bir tuhaf tuhaf lekeler var.
Yine sarma yapamadım.
Acaba bunun araştırdım.
Yapraklarda tuhaf bir lekeler çıkmaya başladı.
Tam çıkaramadım ne olduğunu. Acaba sen biliyor musun, tanıyor musun? Bir de bunu budama falan var. Bak üzümcükleri de var burada ablası.
Yine dayanamadım. 80 eurodan yarı fiyatına düşmüş. Bu da benim küçük arkadaş Kipricik. Her akşam gelir. Kendisi biraz utangaçtır. Hep saklanıyor. Ve bakmalara doyamadığım, koklamalara doyamadığım güllerim. Meyvemsi koku, gerçek gül kokusu. Bu portakal renkli olan kokusu tarifsiz. Biraz gerçek gül kokusu ve meyve kokusunun arası. Dayanamadım. Pfingstrose aldım. Bakalım nasıl olacak. Türkçesi, Pfingstrose'un Türkçesi şakayıkmış. İlk defa duydum açıkçası. Bunların da çok kokulu olduğu yazıyor üstünde.
Bakalım övdükleri kadar kokulu mu? Yalnız çiçeklerin açası birkaç yıl sürermiş. Yani 1-2 yıl beklememiz lazım. Geçmişte yani 10-15 yıl önce 5 tane aldım şakayıktan ben ama hiçbirisi kokulu çıkmadı. Bunları görünce de dayanamadım. Ekelim bakalım gözlerimize nasıl bir zevk verecek. Evet, korona ve ilk kapanma, evde oturup ne yapacağım diye düşünmektense kendimi bunlara verdim. Evet, yine dayanamadım. Madem tam kapanma geldi, madem hiçbir yere gidemeyeceğiz, madem ülkelere gitmek, seyahat yasak, ilk önce öyle anladık. Bir minik bahçemde kendime tatil havası verecek bir ortam yaratayım dedim. Ve yine başladı.
Ama aşağıdaki domatesler gözükür mü bilmiyorum. İşte şu var ya, şu şeyin yanındaki, büyütemiyorum, o sandalyeyi koydum. Hepsi o kepin yaptı. Bir ara fırtına çıkmıştı. Kocaman şeylerden oldu. Benim yıkayıp döktüğüm şeylerden, domateslerden. Böyle bir çözüm buldum. Umarım gece çalan olmaz. Domatesler eyvah yine uçuyor. Böyle durur mu dersin?
Meyve sebze yıkayınca suyunu çiçeklere döküyorum. Pirinç, fasulye yıkayınca, kaynatınca, nohut falan. Yine suyunu soğuduktan sonra çiçeklere döküyorum. Ve bizim mahallenin bekçileri, aslında fareleri tutmalarını isterim.
Ah, son defa bahçeme bakayım. Hiç <laughs> aylasım gelmiyor bahçe. Karı nazar değdi. Kaçta durmuş, durmadan benim bahçeye bakıyor. Ben göze nazara çok inanıyorum artık. Şuna yumuşak baksana çiçeğimin şeyler dökülüyorlar yavaş yavaş. Baksana çok yakın. Çayını falan içmiyorum. Ama içi gefüllt yani çok güzel şeyi var. Çiçeği var. <laughs> Kıyamam.
Hibiskus çayı çok sağlıklı olduğu söyleniyor ama aynı bu kokulu güllerime kıyamadığım gibi mesela bunun çok güzel reçeli olabilirdi, çayı olabilirdi ve benzeri. Çok güzel kokusu var. Muhteşem kokusu var daha doğrusu.
Vor allem die hier, der gefällt mir am meisten. Ich weiß nur nicht, wie der heißt. Den habe ich erstmal da verlagert, weil die neuen blühen schön, aber die alten.
Kokusuna bayılıyorum.
Gehen ein. Vielleicht fehlt es Mineralstoff. Vielleicht weiß deine Mutter was.
Güllerin arasına çeşitli kokulu otlar diktim.
Ach, schau da. Auch einer.
Nane, reyhan, biberiye, melisa, kekik, çeşitli kekikler.
Guck mal, dieser, wie heißt dieser? Ich weiß nicht, wie der heißt, dieser rosane. Siehst du, was die Kästen machen? So sehen die Kästen aus.
Yine de bu şartlar altında biraz sebze dikeyim dedim.
Ich habe da noch ein bisschen Oregano drauf gestreut, weil die
Biber, patlıcan, kabak, salatalık. Ama maalesef fazla güneş görmediğinden
Schnecken jetzt auf den Geschmack gekommen sind. Leider. Ich habe letztes Mal viele, also frühmorgens Schnecken gesammelt.
birkaç tane patlıcan, biber, domates verdi.
Aber die fressen alles leider weg. Das wird schade. Nichts werden.
Bu kadar zahmete değmedi açıkçası.
Oh nein. Mal.
Çıkan birkaç taneyi de sümüklü böcekler yemezse.
Es entsteht keine Frucht.
Benim portakal renkli güzel gülüm, güzel kokulu gülüm. Ve daha almak istediğim güllerin listesi. Evet, yine dayanamadım.
Du schon. Ach ja, du trinkst ja keinen Kaffee. Du bist auch ohne Kaffee super fit, mashallah. Ja, ich bin da
Açelyaların açmasını beklerken ve açmış halleri.
ein bisschen die in die Töpfe verteilt und dann habe ich auf dich gewartet. Die Ruhe, inshallah. Und jetzt gehe ich zu meiner Mutter. Ich weiß nicht, ob du noch kommen wolltest. Ich dachte, du kommst, aber vielleicht dann
Güllerin de kokusu muhteşem. Yalnız bunlar yılda bir defa açtığı için artık yılda birkaç defa açan güllere yöneldim. Portakal renkli çiçeğin kokusu da muhteşem. İsmi African Breeze.
da oturdum. Güneşin batışına bakıyorum. Bak orada güneş. Son güneş tam ışıkları. Kenarda da evet, güneş var biraz. Bak bak bak, çiçeğin üzerinde güneş var. Bunları galiba daha önce görmüştün. Şu kızımı gördün mü? Şu moru var. Beyazı var. Eyvah, telefon güneşi geldi. So, ablehnen. Şunları aldım.
Şunu zaten tanıyorsun. Şunu aldım bir de. Bakın bu topu zaten tanıyorsun. Bir de şunları aldım. Ama daha şey açmadılar bunları. Bakalım. Biraz tek tek çiçeklerini veriyor ama nerede, nerede, nerede? Küçük böyle güzel güzel çiçekleri veriyor. Çok seviyorum. Şunlara işte uygun bir böyle beyaz vazo gerekir. Onu da buldum mu? Ama vazolar çok pahalı. Şu übertopflar. Şunlar da tanıyorsun. Çok güzel kokuyorlar. Ay, şu telefon çalıyor, ben kapatayım.
Çıkardı. İlginç.
Ama ben şöyle bakarken de mutlu oluyorum. Akşamüstü. Gördüğün gibi ileride de bisikletim bozuldu maalesef. Şurada da mermer taşlarım hala duruyor. Ve güneşin birkaç şeyi kaldı yukarıda, ışıltısı. Artık içeriye gireyim yavaş yavaş. Ben Spargel yaptım. Kenarına patates, Alaman usulü. Şu havanın güzelliğine bakın. Ne kadar güzel, ne kadar. Çiçeklerim de seviniyorlar. İşimiz bitmedi ama ne kadar güzel. İnşallah böyle devam eder. Schönheit. Maşallah. Das gibt's in der Türkei ganz oft. Deshalb dachte ich mir, ich mache mir Urlaubsfeeling. Da ist die andere Version. Und hier kommt der Tisch. Und vorhin aufgenommen, aber böyle misafir edeyim bari sizi. <laughs> Hadi hoşça kal. İftarınız kabul olsun. Güneş çekildi. Ben de şimdi iftar sofrasını yavaş yavaş kurayım. Kaç defa gel dedim size. Bizim şu sokak şey sokağı, şey sürmek.
Çiçek yetiştirmek gerçekten burada zor, soğuk iklimlerde. Bougainville'leri hep içeri almam lazım. African Breeze ve bir sürü diğer çiçekler gibi. Bunları yazın dışarı, kışın içeri, soğukta içeri, sıcakta dışarı çıkartmak bayağı yorucu.